Merhaba arkadaşlar, Arch Gamer kanalına hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, iyi günler, hayırlı geceler. Siz hangi saat diliminde yaşıyorsanız. Oyunumuz bugün Rogue Company. Hi-Rez'in sunduğu, şu an Epic Games'te ücretsiz olan bir oyun. Bu hafta ücretsiz, daha sonra paralı olarak gelecek arkadaşlar. Oyun FPS modunda bir oyun. Rogue dediğimiz birkaç tane suikastçıdan oluşan karakterler var. Change moda girdiğimiz zaman burada versus modunda olan 3 adet mod var. Demolition, bomba kurmalı arkadaşlar. Extraction, hakimiyet. Extraction, Team Deathmatch modunda arkadaşlar. 8 adet harita mevcut. Strikeout'ta hakimiyet, bölge korumalı bir oyun var. Ayrıca Training modu var. 3 adet kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Bir de Custom modu var. Buradan kendinize lobi açıp arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Karakterlerimizi gösterelim. Toplamda 14 adet karakter var arkadaşlar. Her birinin kendisine ait özellikleri var. Silahları var. Barikat kuruyormuş. Ofansif bir karakter mesela. Burada silahları var. Mesela Ronin, suikastçı kendisi. Yani hepsi aslında bir suikastçı. Kılıcını saplayabiliyor, kılıcını uzağa atabiliyor. Birçok özelliği var. Kullandığı silahlar K30 SLC. Her bir karakterin bir sürü özelliği var arkadaşlar. Dima mesela Mir Launcher atıyormuş. Büyük bir bomba atıyoruz arkadaşlar ve patlatıyoruz. Çok güzel özellikleri var. 6 adet karakterle başlıyorsunuz. Daha sonra karakterleri satın almak isterseniz oyunda sürekli oynadığınız, puan kazandığınız fiyatla alabilirsiniz ve bir karakteri satın almak 15.000 para veyahut oyun parasıyla 600 para. İsterseniz para yatırarak alırsınız, isterseniz oyunu oynayarak alırsınız. Profilimiz var. Burada profilimizi görebiliyoruz. Aldığımız özellikler, işte aldığımız, yaptığımız, savaşlarda kazandığımız madalyalar, bunları burada görüyorsunuz. Görevlerimiz var. Daily görevlerimiz 5 saat 45 dakikada bir yenileniyor arkadaşlar bu görevler. Parti kısmı burada. Buradan partiyi alabiliyorsunuz. Oyun güzel. FPS bir oyunu ama Valorant varken ne kadar tutulur bir oyun bilmiyorum. Oyuna geçelim. Oyunumuzu buldu. Ortalama 10-15 saniye oyun bulma süresi var. 10-15 saniyede oyun buluyor. Bu arada şu an rank özelliği yok arkadaşlar. Ranked sistemi yok. Normal maç atıyorsunuz ama ileriki zamanda ranked modunda getireceklerdir. Oyun çıkalı daha 8 gün oldu. Şu an Epic Games'te ücretsiz. Linki açıklamanın altına bırakacağım arkadaşlar. Oradan tıklayarak indirebilirsiniz. Ben hep kullandığım karakterlerden birini kullanmak istiyorum. Baltamız var, flashback'imiz var, bombamız var. Hepsinin bir perksi, özellikleri var. Her karakterin bir perksi var. Kendisine ait özellikleri var. Giriş animasyonu bu şekilde mesela. Gülen dayılarımız. O maske falan takmış. Yeni gördüm. Normalde yoktu. Bu arkadaş biraz para yatırmış olabilir.
Y'all just hang back. This one's on me.
V'ye bastık. Bu şekilde silahlarımızı satın alıyoruz. Ben hemen silahımı güçlendiriyorum.
That'll do.
2 adet silahımız var. Baltamız var. 2 adet bombamız var. Burada perslerimiz var. Bize özellik veriyor. Silahımız var. Tabancamız. Bu şekilde gidiyoruz.
Armed, eliminate all enemies.
Oyun içinde bu şekilde uçuyoruz. Alana iniyoruz. Komut sistemimiz var. Şu an Team Deathmatch'e girdim ben arkadaşlar.
F'ye basarak bunları kullanabiliyoruz. Oo.
60 seconds remaining.
Sağda.
Down.
Hadi be, vurdu ya.
You've been wiped out. Regroup and try again.
Birazcık yeteneğe bağlı. İyi FPS oyuncuları bu oyunu çok rahat oynar. Ben şu an bir pompalıyla başlayacağım.
I reckon that'll work.
Hemen sol altta can barımız var. Sağ tarafta silahımız var. Silahlarımızı değiştirmek için 1-2 tuşunu kullanıyoruz. E tuşumuz var. Eğer ki mesela oyunda bir yerde takılı kaldı, yani duvardan dolayı vuramıyorsunuz.
Go here.
E tuşuna basarak sola doğru silahınızı alabiliyorsunuz. Sol elinizle kullanabiliyorsunuz.
Affirmative.
Bu şekilde de silahla ateş edebiliyorsunuz. Güzel bir sistem yapmışlar. Oo, sağda bir tane daha var.
60 seconds remaining.
Bayağı bir sıkıntılı durumdayım.
Get me up!
Our ground team has been eliminated.
Çok kalabalık geldiler ya. Çok kalabalık geldiler. Tabii takımla oynamak gerekiyor. Tek başınıza yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Hemen şuradan bir perks alalım.
I reckon that'll work.
Her kazandığınızda buradan B'ye basarak silahlarınızı güçlendirebiliyorsunuz. Her güçlendirdiğinizde özellikleri artıyor, daha iyi oluyor. Ama daha çok oyunun sonuna kadar herhalde bir silahınızı çok iyi güçlendirebiliyorsunuz diye düşünüyorum.
Hold your positions.
Ulan düşürdüler.
60 seconds remaining.
Oğlum arkadan da mı var lan?
Come on, walk it off.
Need help.
Oğlum ben de düştüm ya.
Enemies have the site.
Get
I'm not
Stop them.
back in there.
done yet.
Vur onu. Çok iyi düştü.
Help me out. I guess I owe you one. Down.
Abi tüh. Çok kötü oldu. Şimdi makinalı silaha geçmem lazım. Vur onu. Yapma be.
A hand.
Kimse yok mu bizden başka? Çok kötü oldu abi. <laughs> Tabii kusura bakmayın, ben çok yeteneksiz bir oyuncuyum FPS oyunlarında.
45 seconds remaining.
Öldüm. Onu da pek yapacağı bir şey yok ya.
Our ground team has been eliminated.
Karşıda 3 kişi var ve tek başına. Pek fazla yapacağı bir şey yok. Efektler olsun, harita olsun. Güzel yapılmış. Geçelim.
I reckon that'll work.
Çünkü T'ye bastığınız zaman push talk arkadaşlar.
Enemy spotted.
Oyun içinde sohbet etmenize yarıyor.
Acknowledged. Move here.
Affirmative.
Enemies have armed the bomb. Defuse it.
I need a hand.
Sen niye öldün ya?
Come on, buddy. Shake it off.
I needed that. Lethal out. Need a hand.
Our ground team has been eliminated.
Abi yanıma atlamış herif. Çok güzel oynuyor ya. AFK mi? Yok.
Enemies are on match point.
Hiçbir şey yapamıyoruz bu arada. <laughs> Şöyle bir şey yapalım. Ben şunu alayım.
I reckon that'll work.
Silahımı güçlendireyim. Bu arada hiç kazanamadık ya. Böyle de alamazsak oyun bitiyor abi. Kazanamıyoruz. 3 kişi soldan geliyor, bir kişi sağa doğru gidiyor.
Lethal out.
60 seconds remaining. Enemies have armed the bomb. Defuse it.
Hadi be. Gene öldük abi.
I need a hand.
Ben çok kötüyüm ya. Vallahi çok kötüyüm. Adam ne güzel oynuyor bak hele. Solunda geliyor. Solunda geliyor. Solunda geliyor.
That one hurt our reputation.
Yapacak hiçbir şey yok abi. Başta bir silah hatası yaptık. Yanlış silah aldık. Kötü oldu. Bir de ben hiç oynayamıyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Maçı kaybettik.
Aldığımız ödüller karakterimize seviye geliyor ama bu seviye atladığı zaman ne gibi özellikler geliyor bunu bilmiyorum. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi birçok karakter var. Her birinin kendisine ait özellikleri var. Mesela şu ablam sniper'cı. Sniper kullanıyor. Bunun kendisine ait özellikleri var. Ana silahı sniper, bir baltası var. Yani kılıç yerine hani de bıçak olur ya. Bunda da bıçak yerine bazı karakterlere işte kılıç koymuşlar, balta koymuşlar. Farklı farklı versiyonları var. Custom sistemi var burada. Daha ileriki versiyonda eğer denk gelirse veya satın alanlar varsa şartı değişiyor, skinleri değişiyor. Bende var bir tane. Sadece ufak bir karbon spreyler var. Duvarlara falan sprey yapabiliyorsunuz. Bildiğimiz FPS oyun işte arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.